Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. beş artı bir müstakil villamızı tanıtacağız. Ee, villamız e, denize mesafesi yaklaşık yedi yüz elli sekiz metre mesafede. Full eşyalı. Her şey hazır. Ee, valizinizi alıp oturmaya geleceksiniz. Şurada hemen e, bahçeden bahsedelim. E, bu bahçede hemen e, barbekümüz var. Kebabı sevenler için çok güzel ama değil mi? Burada hemen kapalı bir garajımız var. Üstü kapalı. Şu tarafta da e, yine ev sahibi şu anda pergole siparişi vermiş. Bunun üstünü kapatacak. Yani. E, şurada hemen e, ayrıca e, alanımız var. Oraya da bir aile rahatlıkla kalabiliyor. Bu tarafta da yine güzel bir geniş ferah bir bahçemiz var. Oraya girelim mi? Girelim ya, değil mi? Şöyle. O soğanlar, maydanozlar. Vallahi hobi bahçesi gibi olmuş Adem abi. <laughs> Burası da güzel, gayet e, kullanışlı, geniş, ferah bahçesi var. E, balkonu tamamıyla cam balkonla kapatılmış. Şurada ayrıca bir deposu var. Küçük bir kiler gibi. Burada işte ıvır zıvır ne koyarsanız her şey var. Yok yok yani. Buradan e, hemen merkeze de çok yakın. Şurada hemen zaten e, şeyin e, itfaiye değil mi Adem abi burası? İtfaiye hemen şu aşağıda, itfaiye yolu. Akbük'e de buradan işte merkeze yürüyerek iki üç dakikaya varabiliyorsunuz. Buradan hemen içeri gidiyoruz. Oo, bayağı geniş ferahmış baksana. Balkonlar tamamen camla kapatılmış. Şuradan L dönüşü yapıyoruz. Evet. Burası da işte ardiye gibi kullanıyor ev sahibimiz. Bina sıfır. İskanı var. Hiçbir eksiği yok. Şuradan bir içeri girelim. Merhaba ev. Selamünaleyküm. Bayağı bir geniş. Mutfağımız bayağı bir güzel dizayn edilmiş. Ee, villamız sat, e, eşyalı olarak satılacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatımız dokuz milyon beş yüz bin dokuz milyon beş yüz bin T L full eşyalı. Sadece özel eşyalarını alıp gidecek ev sahibimiz. Ee, büyük geldiği için o yüzden satmak istiyor. İşte e, karı koca e, çok büyük geldiği için o yüzden satmak istiyor. Burası da kış bahçesini yapmışlar. Burada işte yemek falan, işte kahvaltı falan e, burada e, yiyorlar. Girişte bir tane daha lavabomuz var. Ablam burayı kiler olarak da kullanıyor <laughs> bu arada. <laughs> Şu üst kata çıkalım. Şurada hemen sol tarafımızda bir tane daha yatak odamız var. O da gayet kullanışlı. Ve aslında büyük aileler için ideal burası.
Hemen bir tane daha yatak odamız burada var. O da bayağı geniş, kullanışlı. Şurada bir tane daha yatak odamız var. Buradan balkona çıkılıyor. İşte kilitli, yani şurayı da gösterebiliriz. Bir tane daha balkon var. Burası aslında köşe olduğu için burası önü kapanmaz. Girişte hemen bir tane böyle banyomuz da mevcut. Kaç tane banyo oldu? İki tane oldu galiba. Üç, üç tane oldu. Üst kata da çıkalım. Üç tane oda gösterdik. İki tane banyo. Hemen terasta, terasta kapatmış. Burada çamaşır makinesi, termosifon ve hemen şurada büyük bir yatak odası. Keyifle dizayn edilmiş. Burası ebeveyn banyolu. Açık, böyle güzel, geniş, güzel bir banyomuz da mevcut burada. Hemen şurada bir tane de kapalı oturma salon ve full deniz manzaralı burası. Bayağı keyifli ama. Arkadaşlar villamız full eşyalı. İskanı alınmış. Denize mesafesi yedi yüz elli sekiz yüz metre. Mesafede e, önünde ana yol geçiyor. Konum olarak çok güzel yerde. Alıcısına hayırlısı olsun diyelim.